Günaydın. Öncelikle ipek kirpik yapıştırıcıları kendi kendinize uygulamak için yapılmamıştır. Bunu daha önce sayfamızda sürekli sıklıkla paylaşıyoruz. Kirpik yapıştırıcıları kendinize uyguladığınız zaman gözünüz açık kalıyor ve onlar güçlü olduğu için onun buharı gözünüzün içine giriyor ve bu da gözünüzün yanmasına sebep oluyor. O yüzden zaten kendi kendinize ipek kirpik yapmanızı da tavsiye etmiyoruz ve bunu mutlaka dikkate alın. Yani paranız çöp olmasın. Doğru söylüyorsunuz. Burada bir yorum daha var, onu da inceleyelim sizinle. Demiş ki arkadaş, gerçekten mükemmel bir yapıştırıcı, gözü yakmıyor, en önemlisi de bu. Benim fikrimce bu bir uzman, hani doğru bir şekilde işlem yaptığı anlamına gelir. Eğer gözünüz açık bir şekilde çalışırsanız daha önce de söylediğim gibi gözünüzü yakma ihtimali yüksek. Bu yüzden eğer uzman olsanız bile yapıştırıcılarımızı kullandığınız zaman mutlaka tüm teknik kurallara uyduğunuzdan dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani gözümüz işlem esnasında herhangi bir şekilde açık kalmayacak. Açık kalırsa o zaman müşterinizin gözünün yanması muhtemeldir. Sayfamızda ipek kirpik uzmanı olmayanlar da var. Sizler için nacizane bir tavsiyem olacak. Şimdi gidip bir ipek kirpik uzmanına kirpik taktırmak istemiyorsanız ya da buna imkanınız ya da zamanınız yoksa ama kirpik yapmak istiyorsanız evinizde, o zaman mutlaka bunu dinleyin. Şimdi daha önce söylediğim gibi normal ipek kirpik yapıştırıcılar sizin gözünüz açık zamanda yakıyor. O zaman şöyle bir yapıştırıcı tavsiye edebilirim. Bu takma kirpik yapıştırıcısı arkadaşlar. Bu yapıştırıcı gözünüzü yakmaz. Yani tabii ki gözünüze kaçmadığı sürece yakmaz. Bu yapıştırıcı yine de çok güçlüdür ve uzun süre kalıcılık elde edebilirsiniz. Yani uzun süre dememin kastı da hani bir iki gün, üç gün. Yani takma kirpikler için bu e, gerçekten geçerli. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun siyah ve beyaz rengi de var arkadaşlar.